Merhaba, ben emlak eğitmeni Yusuf Diler. E, süreleri dolan emlak danışmanlığı mesleki yeterlilik belgeleri hakkında bilgi vermek istiyorum. E, malum bu belgelerin süresi beş yıldı. beş yılı dolduran bu belgelerle alakalı belge sahibi daha önce sınava girmiş olduğu kuruma başvurup belgenin e, bir beş yılda uzatılması için talepte bulunması gerekmektedir. Bunun için ilgili kurum sizden, sınav merkezi sizden çalışma kayıtlarını isteyecektir. İşte hizmet dökümü, fatura vesaire. Bunlarda herhangi bir problem yoksa e, makul bir ücret karşılığında tekrardan belgenizin uzatılmasını bir beş yıl daha uzatılmasını sağlayacaktır. Eğer ki çalışma kayıtlarını sınav merkezine sunamaz isek e, o zaman da sınav merkezi bizden uygulama sınavının yenilenmesini talep edecektir. Uygulama sınavını e, da başarılı olduktan sonra e, tekrardan belgemiz, mesleki yeterlilik belgemiz bir beş yılda uzatılacaktır. E, iyi günler, görüşmek dileğiyle.